Herkese merhabalar efendim. Videomuza geçmeden önce siz oyun severlere Vatan Bilgisayar'dan satın alabileceğiniz tam bir performans canavarı olan yapay zeka desteğiyle Intel, Microsoft ve Asus tarafından güçlendirilmiş Asus ROG Strix G815'ten bahsedeceğim. Asus ROG oyuncu laptopları yapay zeka destekli Intel Core Ultra işlemcilerle donatılmış durumda. Yüksek FPS, düşük gecikme, RTX ekran kartları ve gelişmiş soğutma sistemleriyle hem oyun hem de içerik üretimi için üst düzey performans sunuyorlar. Özellikle uzun saatler boyunca stabil kalabilmesi de ciddi bir avantaj. İçerisinde yer alan GeForce RTX 5080 dizüstü bilgisayar GPU'su ile en yeni oyunlarda bile inanılmaz kare hızları ve görsellerin tadını çıkarabilirsiniz. Tüm bu sistemler Windows 11 yüklü olarak geliyor ve yanında 3 aylık PC Game Pass de dahil. Yani satın aldığınız anda yüzlerce oyuna erişebiliyorsunuz. Xbox Game Studios, Bethesda, EA Play ve Riot Games oyunlarını çıktığı ilk gün oynamak mümkün. Valorant, Forza, Starfield gibi birçok yapım ellerinizin altında olacak. Ayrıca Windows 11'in sunduğu güvenlik avantajları da cabası. Microsoft Pluton güvenlik işlemcisi sayesinde cihazlar kutudan çıktığı anda korumalı, hem güçlü hem de güvenli bir şekilde geliyor. Eğer siz de yepyeni bir oyuncu laptopu arıyorsanız benim şu anda önümde incelemiş olduğum G815 modeli ve bu modele benzer birçok modeli de açıklama ve ilk yorumda bıraktığım linkten bulabilirsiniz. Herkese güzel oyunlar, iyi alışverişler. Ah lan. Boşluğa indi eleman. Yelek kasklar niye bu kadar zor çıkıyor? Bayağı bir yelek arıyorum ha her maç. Uzun sürüyor. Okey. Shotgun'lı biri vardı. Yakalarsa tekler. Bunu da ayrınsaydı berbat ya. Hocam yelek var.
Bir roket yedi. Ölmedi. Bir yelek daha var. Bir yelek daha var. Bir yelek daha var. Bir yelek daha var. Hocam madem bu kadar yelek vardı da bu oyunda biz niye bulamadık az önce ya? Erittim. Ya şöyle söyleyeyim, şansı yoktu. Böyle böyle böyle. Okey, güzel, 3 kili iyi burada. Buraya da ilk defa inmiş olabilirim. Sanki yılana basacağım gibi. Paraşüt niye açmadın lan? Paraşüt açar diye zıpladım. Araba mı? Değil. Normalde yukarı koşmam lazımdı da. Araba bulmak için. Vallahi yukarı hala çok yakın ya. Buraya kadar gelmiş olmama rağmen. Şu yolda. O yoldan buluruz. Orada bir ev var uzakta. O evin garajı da var mı? Burada arabası falan var mı acaba ya? Şunun önünde falan. Bilemedim. Neyse biz yola geldik zaten.
Evet, yolda var, tamam. Tam yok sanıyordum. Bir anda görüşüme girdi. Şimdi araba var. Circle'a girebiliriz. Drop kovalayabiliriz. Ya da şu arkamdaki fight yok, oranın içerisindeyse oraya girmesek daha iyi gibi geliyor. Adam mı? Değil. İyi koştuk ama. Güzel antrenman oldu. Her hafta yapalım. Burada bir kişi yok mudur? Bir kill alsam burada ne güzel olur var ya. Uçak uçuyor. Ay ana. Şuraya bir göz ucuyla bakayım, ondan sonra devam edeyim diğer tarafa doğru. Ateş etmeyi bıraktı bunlar. Sıkın la. Bir iki el sıkın da bileyim yerinizi. Ha. Diğeri de sıksın. Burada adamları mümkün değil bulamayız ya. Binaların içinde bir yerlerde onlar takılıyor. Oha. Ulan madem oradaydın niye haber vermiyorsun? Değişik. Aha bana sıkıyor bir de. O nasıl peek lan öyle? Info vereyim mi? Stream sniper. Peek'inden anladım. %100 stream sniper hatta.
Süper. Ay. Bir şey diyeceğim. Nasıl vurmadı az önceki mermim ya? İkinci attım. İlki kafaya gitti galiba da ikincisi nasıl yemedi ya? Ne yapıyorsun lan? Ne yaşıyor? Dur, hangi ağaçta? Şunda mıydı? Hangisindeydi? Ha. Ya şundadır ya bunda. Tamam. <sighs> Bilmiyorum, şu an Dragunov mu Sniper mı arasında gidip geliyorum ya bu aralar. Bu ara biraz Dragunov Sniper arasıyız. Oo, yine bir sol circle. Hard left hocam. Hard left circle. Burada birim var ya. Evet. Lan tamir kiti var mıdır? Genelde böyle var mıdır deyip döndüklerimde çıkıyor, biliyor musun? Lan ne olur tamir kiti ver lan.
Nerede lan bunun? Ah. Görünmüyor da az önce yeni spawn oldu. Tamir kiti yok. Kötü oldu. Bir headshot'a yokuz artık hocam bu dünyada. Ben bu dünyadan değilim yeğenim. Bir sonraki drop'a gideceğim ya görürsem. Güzel. Şöyle bir 3-4 kill daha alırsak drop'a kadar P90'la mermisi de bitmiş olur. Bir tane daha P90 çıkar. Onu da alırız. Onunla da bir... Aynen öyle. Bilemiyorum Altan, bilemiyorum. Oh shit. Ev çok naklen izliyor yani, ben öyle söyleyeyim. Şuranın içine o taşın yanında biri vardı, oraya girdi galiba. Buradan biri böyle sola doğru koşuyordu. Biz bir drop'a gidelim. Allahu Ekber. İyiyiz. There is no problem. O ne lan? Ne o? Hangi silahtı lan o? Hamas gibi ama değildi gibi. Hamasımsı bir şeydi.
Akıyoruz, yakıyoruz, fakıyoruz. <laughs> Bu galiba drop'u almış mıydı? Ben canım fullendikten sonra çıkacağım. X almak istemiyorum. Bu canla çıkacağım. Rastgele bir M24 mermisi gelecek bir yerden. Tak diye kafaya öldük. İki domuz şeyi. Ne crunch şey demek. Çıtır. Çıtır domuz. Çıtır domuz satıyorlar. Wow, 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 haram man. What the fuck man? It is haram brother. Gel drop'a. Al drop'u. Aldın drop'u. Şimdi git. Oh my god. Çok tatlı bir loot. I love it man. Bu maçta Linux ya da Nice! Kayanın arkasına geçseydi şimdi ben bu kadar vurdum, bir canı kaldı, rushlayayım diyecektim. Rushlarken arkadaki bir tane vuracaktı, öndeki bir tane vuracaktı, ölecektim. O yüzden geçmeden vurmam, öldürmem süper oldu. Ah. Mouse'um klavyeye çarptı, korktum. Şimdi şu yeleği alacağız önce. Ben neredeyim? Circle'da değilim. O zaman gitmemiz lazım zaten. O zaman şöyle yapayım ben. Burayı açtım. Seni buraya attım. Şimdi sniper yesek öldük. 7.62 var mıdır etrafta bir yerde? Arkam hala gelmiyor. Tamir kiti mi o? Oh my god man. Oh my god man. Oh my god. Oh my god.
Bu arada mermim çok çok az. O yüzden P90 konusunda birazcık akıllıca oynamak lazım. Şimdi pozisyonumuzu daha çok açık alanda uzak mesafe DMR sniper fight'ına yöneltmemiz gerekiyor. Yakında da görürsek P90'la indireceğiz. Tünel var lan burada, ilk defa gördüm. Tünel ne alaka ya? Girmek istedim de içine, şu an güzel bir oyun, çöp etmeyelim şimdi. İçeride camper memper bir şey çıkar. Aman diyeyim şeytan şeyine. Aa, bu kaya çok hoş bir kaya gibi duruyor ama. Oradan adam çıktı. Bir şey değil mi? Kafasını bildiğin sıyırttırdım. Mermi kafayı sıyırttı elemanın. Eğer şu an ölürsem ben de kafayı sıyıracağım ama. Oo. Headshot. Lan ağaçmış adam sandım ya. Ağacı da vuracaktım az daha. Boostum az. Buradan kim sıktı la bu adama? Buradan biri sıktı ha adama. Arabaya atladı gitti. Oradan bir de bana bakacak o ha. O beni vurmak istiyor çünkü. Ben anladım az önce onu. O beni istiyor. Ben bu arabayı bu tarafa çekeyim de.
Nerede? Nerede bu chat? Nerede? Bir tane daha drop düştü de şu önümdeki kayalar çok güzel aslında ama çok riskli. Hayır. Abi öyle Aa, öldü, hayır. <laughs> Hayır ya. Abi bir milisaniye önce patlasan. <laughs> Neden ölmedin ya? P90 sıkıyorum. Abi hayır. P90 sıkıyorum. <laughs> Abi bombayı ya var ya. Beklemiyordum bir de buraya koşacağını he. Ulan beni duydun, niye oraya koştun ki? Sevgili YouTube, bu maçtan keyif aldıysan like atıp yorum bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.